Bu Lena. Cumartesi günleri geç uyanır. Yatağında oturur ve kedisi Mimi'yi okşar. Şöyle der: Ich streichle meine Katze. Yani, kedimi okşuyorum. Lena ve babası mutfakta krep yapar. Babası hamuru karıştırır. Lena çilekleri keser. Lena şöyle der: Wir machen Pfannkuchen. Yani, krep yapıyoruz. Kahvaltıdan sonra Lena resim yapar. Bir sürü parlak renk kullanır. Bir gökkuşağı çizer. Kendi kendine mırıldanır. Ich male einen Regenbogen. Yani bir gökkuşağı çiziyorum. Öğleden sonra Lena bisikletini sürer. Parka gider. Hızlı sürer ve rüzgar saçlarını savurur. Neşeyle bağırır. Ich fahre Fahrrad. Yani bisiklet sürüyorum. Parkta arkadaşı Tom ile buluşur. Salıncaklarda sallanırlar. Yükseğe ve daha yükseğe çıkarlar. Lena güler. Wir schaukeln. Yani sallanıyoruz. Eve dönerken Lena büyükannesini ziyaret eder. Büyükannesi bahçede çiçek diker. Lena ona yardım eder. Büyükannesi şöyle der: Du hilfst mir sehr. Yani bana çok yardım ediyorsun. Akşam Lena müzik dinler. En sevdiği şarkıyı açar ve dans eder. Odasında döner durur. Şöyle düşünür: Ich tanze. Yani dans ediyorum. Sonra babasıyla bir kutu oyunu oynar. Zar atarlar ve piyonlarını hareket ettirirler. Lena'nın babası güler ve şöyle der: Du gewinnst fast. Yani neredeyse kazanıyorsun. Yatmadan önce Lena bir kitap okur. Kedisi Mimi yanına kıvrılır. Mimi mırıldanır. Lena fısıldar: Die Katze schläft. Yani kedi uyuyor. Işıklar söner. Lena gözlerini kapatır. Tatlı rüyalar görür. Şöyle düşünür: Ich schlafe. Yani uyuyorum. İyi geceler Lena.